Evet, üçüncü bulmaca bizi bu mekana getirdi. Şimdi sıra dördüncü bulmacada. Bakalım nerede?
Aa, buradaymış.
Ne yazıyor peki? Hadi oku.
Bir vazodaki kırmızı ve beyaz güllerin toplam sayısı otuzdur. Bu vazodaki beyaz güllerin kırmızı güllere oranı iki bölü üçtür. Bu vazoda kaç tane kırmızı gül vardır?
Bu vazodaki kırmızı ve beyaz güllerin toplam sayısı otuzmuş.
Beyaz güllerin kırmızı güllere oranı ise iki bölü üçmüş.
O halde oranda verilen sayıların önüne K harfini yazalım.
Hmm. O zaman iki K artı üç K'dan beş K toplamını elde ederiz. beş K otuza denk ise K'yı bulabilmek için otuzu beşe böleriz ve altı bölümünü buluruz. Yani K altı olur.
Vazodaki kırmızı güllerin sayısını bulabilmek için ise üç ile altıyı çarpar on sekiz sonucunu buluruz. Yani vazoda on sekiz tane kırmızı gül vardır.
Evet, dördüncü bulmacayı tamamladık. Sıra beşinci bulmacaya geldi.
Oh, kafede kahve içmek iyi geldi bana. Bana da öyle. Aa, bunlar bilgisayar şifresini öğrenmek için Katonya'ya gelen misafirler değiller mi? Aa, öyle mi? Hey, bilgisayar şifresini öğrenmek için Katonya'ya gelen misafirler.
Sizin ne işiniz var burada, ha?
Asıl sizin burada ne işiniz var?
Biz de dördüncü bulmacayı öğrenmek için buraya geldik.
Biz size buraya gelmeyin demedik mi bebeler?
Oğlum hiç yakışıyor mu öyle ağzına o lafı getiriyorsun?
Getirirsem ne olur lan?
Bu olur lan.
Gel gel, ben sana göstereyim ikinci tokadın bedelini. Gel abisi, ikimiz kaldık gel.
Aa, biz arada kaynadık. Merak etmeyin, biz sizi kaşırız. Hadi Gülnaz. Tamamdır Cemre.
Hey!